Üçüncü denememizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen başlayalım. Güneşin kütlesinin büyük bir bölümünü sıcak gazlar oluşturur. Bu gazların yaklaşık yüzde yetmiş birini hidrojen, yüzde yirmi yedisini helyum ve yüzde ikisini diğer gazlar oluşturur. Güneşin en iç katmanı yani çekirdeği sıcaklığın en fazla olduğu katmandır. Sıcaklık dış katmanlara doğru azalır. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık yüz dokuz katıdır. Verilen bilgi ve görsele göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Güneş sıcaklık değerleri birbirinden farklı olan katmanlardan meydana gelir ve katmanların sıcaklık sıralaması bir, iki, üç, dört şeklinde, yani en büyüğün bir olduğunu bana söylüyor. Evet, içten dışa doğru sıcaklığın azaldığını bana yukarıdaki metinde söylemişti. Bu ifade doğru. Isı ve ışık enerjisi bir numaralı katmanda helyum gazının hidrojen gazına dönüşmesi sırasında açığa çıkar diyor. Şimdi buradaki dönüşüm doğru ama katman numarası yanlış. Burada çekirdekte değil dört numarada olması gerekiyor. Yanlışı bulduk ama emin olmak için diğerlerine bir bakayım. Güneşin çapı dünyaya göre çok büyüktür diyor. Evet, yüz dokuz katı olduğunu bize söylemiş zaten, doğru. beş numaralı bölge güneş lekeleri olup diğer katmanlara göre sıcaklığı daha düşüktür. Doğru, bunlar güneş lekeleridir ve sıcaklığı diğer katmanlara göre düşüktür. Cevaptan da emin olduk, diğerlerini de kontrol ederek. Çiçekli bir bitkiye ait K, L ve M kısımları hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre bitkinin K, L ve M kısımları aşağıdakilerden hangisine doğru gösterilmiştir diye bana soruyor. K bitkinin üremesini sağlayan kısmıdır. Bu çiçek kısmıdır. O zaman K çiçek olacak. Eledim. L vermiş, eledim. Tamam. Eledim. Direkt cevap çıktı ama bir kontrol edelim. L topraktan su ve minerallerin alınmasını sağlar. Bu toprağa bağlı olan köküdür. Doğru. M terleme ve gaz alışverişi yapan kısımdır. Bu da yapraklardır. Evet. Bunu da doğru vermiş. Cevabımız C şıkkı. Bir canlıya ait bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Buna göre bu canlı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Omurgaya sahiptir. Uçarak hareket edebilir. Yavrularını sütle besler. Heh, o zaman yavrularını sütle besliyor diyorsa hemen bir memeli canlı arayacağım. Bu uçamıyor zaten. Bunu götür. Bu memeli bir canlı ama bu da uçamıyor. Tamam. Bunların içerisinde yarasa memelidir. Kartal bir kuştur. O zaman cevabımız bizim B şıkkı. Aşağıda bazı canlılara ait görseller verilmiş. Verilen canlılarla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Mikroskopla gözlemleyebiliriz. Doğru. Evet. Bunlar mikroskobik canlı. Penisilin yani antibiyotik üretiminde kullanılırlar diyor. Şimdi e, antibiyotik üretiminde kullanılan e, küf mantarlarıydı. Şimdi buradaki e, amip ve paramesyum değil. Tamam, küf mantarları da mikroskobik bir canlı ama farklı bir türü. Dolayısıyla bu yanlış. Mantarlar grubunda yer alırlar. Hayır, bunlar mantarlar grubunda yer almazlar. Mikroskobik canlılar grubunda yer alıyorlar. O zaman burada sadece birinci ifade doğru.
Aşağıda günlük hayatımızda ısı etkisiyle meydana gelen bazı değişimler verilmiştir. Verilen örneklerden hangileri büzülme veya genleşme olayına örnek gösterilebilir diye bana soruyor. Uzun süre soğuk beton üzerinde bırakılan futbol topunun hacminin küçülmesi. Şimdi burada hacminin küçülmesi büzülme olayı. Yazdım üstüne. Ee, bakalım mutfak tezgahına bırakılan bardaktaki su miktarının azalması. Şimdi buradaki olay büzülme değil. Şu karışmasın diye şuraya büzülme yazayım. Çünkü bu buharlaşma farklı bir şey. Buzdolabından çıkarılan içinde çilek reçeli bulunan kavanoz kapağının açılmaması. Şimdi buzdolabının içerisi soğuk olduğu için ne yapıyor? Büzülüyor. Sen onu dışarıya çıkarttığında açamıyorsun. Burada da büzülme var. O zaman ne oldu? bir ve üç C şıkkı. Aşağıda boyutları farklı üç küre Güneş, Dünya ve Ay'ı temsil etmektedir. Kürelerle birlikte çeşitli uzunluklarda olan borular, bağlantı parçaları ve metal levha kullanılarak Güneş, Dünya ve Ay modelleri yapılacakmış. Buna göre öğrencilerin tasarladığı modellerden hangisi yapılırsa tamamen doğru bir model oluşur diye bana soruyor. Şimdi burada en büyük olan Güneş olacak. Buradaki en büyük olan L yazdım üstüne. Sonra en küçük olan Ay olacak. Bakın dikkat ederseniz Ay burada etrafında dolanıyor. Yani bunun da Dünya olması gerekiyor. Buna Ay dedim. Buna da Dünya dedim. O zaman şu şekilde bir sıralamamız olması gerekiyor bizim. Şimdi üçe L demiş, doğru. ikiye M demiş. bire de K demiş. O zaman Yusuf'un modeli doğrudur. Aşağıda hal değişim şeması verilmiştir. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisinin oluşmasında farklı bir hal değişimi olayı etkili olmuştur diye bana soruyor. Güneş altında bekletilen domatesin suyunun salçaya dönüşmesi. Şimdi burada bir buharlaşma olayı var. Yani sıvıdan gaza geçiş var. Buharlaşma yazdım. Çamaşır makinesinden çıkan çamaşırların kuruması. Şimdi buradaki üstünde bulunan çamaşırların su buharlaşıyor. Burada da bir buharlaşma var. O zaman buharlaşmadan farklı bir şey arayacağım ben. Yağmur yağdıktan sonra sokakların kuruması. Şimdi yerdeki sular buharlaşıyor. Burada da buharlaşma var. Buzdolabından çıkan şişenin dışında su damlacıklarının oluşmuş. Ha, şimdi burada odada su buharı var. Sıcak. Buzdolabından sen soğuk bir şişeyi çıkarttığında bu sıcak olan su buharı bu şişenin yüzeyine çarptığında ona ısı vererek yoğuşur. Yani buradaki yoğuşma. O zaman cevap D oldu. Aynı aracın üç farklı zamanda aynı yoldaki konumları aşağıdaki görselde bize verilmiş. Aracın farklı hava durumlarında süratlerin aynı olduğu bilindiğine göre yoldaki hareketlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi burada incelediğimde e, yolda hareket etmenin en zor olduğu karlı havadır. Yani orada sürtünme en azdır, araba kayabilir. Burada sürtünmenin en fazla olduğu yer güneşli havadır.
Bakalım hemen. Aracın hareketine karşı gösterilen zorluk en fazla iki numaralı durumdadır. Hayır, üç numaralı durumdadır. iki numaralı durumda sürtünme en azdır. Gitti. iki numaralı durumda yola kum serpilirse frene basıldığında durma mesafesi azalabilir. Evet, bakın burada sürtünme az olduğu için karlı havada frene bastığında uzun mesafede duruyorsun. Kayıyor araba. Ama sen yola kum serpersen sürtünmeyi arttırmış olursun. Bu da senin fren mesafeni kısaltır. Doğruyu bulduk. Ama emin olmak için diğerlerine bakıyorum. Verilen durumlarda arabaya etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklüğü iki büyük, üç büyük, bir şeklinde. Hayır. Burada en büyük sürtünme üçte, sonra birde, en az sürtünme ikide. Yanlış. Frene basıldığında durma mesafesi en kısa olan durum sürtünmenin en fazla olduğu durumdur. Bu da iki değil üç numara. Gitti. Dinamometreler yayların esneklik özelliği kullanılarak yapılmış kuvvet ölçen araçlardır. Dinamometrenin bölme sayıları arttıkça ve ölçebileceği kuvvet değeri azaldıkça hassaslığı artar. K ve L dinamometresi on bölmeli, M dinamometresi beş bölmeli olduğu bilindiğine göre ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi birincisinden başlayalım. beş bölme dışarıya çıkmış yirmi Newton'da. O zaman buradaki her bir bölme dört Newton'a denk geliyor. Burada bakıyorum iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bölme çıkmış. O zaman buradaki her bir bölme iki Newton'a denk geliyor. Burada sekiz Newton'a astığımda iki tane çıkmış. O zaman dört Newton'a geliyor. Tamam. Hemen bakalım. Dinamometreler arasında en hassas ölçümü L dinamometresi yapar diyor. Evet, buradaki en hassas ölçümü L dinamometresi yapar. Çünkü bir biriminin ölçtüğü değer en küçük L'de. Dinamometrelerdeki yayların kalınlıkları büyükten küçüğe sıralanırsa eğer K büyük, L büyük, M şeklindedir diyor. Şimdi burada K ve M'nin kalınlıkları birbirine eşit. Çünkü her bir bölmenin eşdeğer geldiği aralık burada bize verilmiş. Ee, o zaman bunu geçtim, bu hatalı çünkü şöyle olması gerekiyor bunun. Gitti. E, dinamometrelere aynı cisim asıldığında M dinamometresindeki yay en fazla uzar diyor. Şimdi burada en hassas ölçümü yapan en ince olan yaydır. Dolayısıyla ona astığında en fazla uzama ortaya çıkar. Burada da en hassas ölçümü L yaptığı için L'deki uzama miktarı daha fazladır. M'de değil. Gitti. E, ne oldu burada? Sadece birinci ifade doğru. Sıcaklıkları üzerlerinde yazılı olan cisimler aşağıdaki gibi yan yana getirilerek birbirine temas ettiriliyor. Buna göre hangi cisimlerin arasında ısı akış yönü gösterilen oklar aynı yöndedir diyor. O zaman burada otuz beşten yirmi beşe doğru olacak. Burada yirmiden ona doğru olacak. altmış beşten kırka doğru olacak. Burada olmaz zaten. O zaman aynı yönde olan bir ve üç var.
Aşağıdaki görselde bir mantar türünün neden olduğu durumlar verilmiştir. Bu mantar türüyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Hemen baktığımda bu hastalık yapıcı parazit mantarlar, hemen bakıyoruz. Parazit mantarı olarak isimlendirirler. Doğru. Besinlerin küflenmesi neden olur? Hayır, o küf mantarları. Farklı bir tür. Gitti. Üzümden sirke yapılmasını sağlar. Hayır, o da farklı bir tür. O maya mantarları. Gitti. Burada sadece birinci ifade doğru. Aşağıda bazı maddelerin ışığı geçirme durumlarına göre sınıflandırılmasını gösteren tablo verilmiş. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Bakalım hemen. Tül perdenin ışık geçirgenliği aynadan fazla, sudan azdır. Şimdi tül perde dikkat ederseniz burada yarı saydam. Ayna opak, evet, aynadan fazla geçirir. Buradaki su saydam, sudan da az geçirir. Bu doğru. Maddelerde meydana gelen değişimler ışık geçirgenliğini değiştirebilir. Peki burada değişen madde var mı? Hemen bir kontrol edelim. Evet, kağıt, yağlı kağıt. Bak, yağladığında yarı saydam hale gelmiş. Bunu da söyleyebilirim. Evlerde ışığın büyük miktarının içeriye girmesi için pencereler genellikle camdan yapılır. Doğru. Saydam bir madde seçeriz biz. Kağıdın üzerine yağ dökülerek arkasındaki cisimlerin tamamının net görünmesi sağlanabilir diyor. Bakın, yağlı kağıt yarı saydamdır. Arkasındaki cismin tamamının net görüntüsünü elde edemezsin. Burada bir bulanık görüntü ortaya çıkar. Çünkü ışık ışınlarının tamamını arka tarafa geçirmez. O zaman bu ifade hatalı. Özdeş kaplar, buz parçaları ve termometrelerle aşağıdaki deneyler yapılıyor. Birinci kaba üç adet, ikinci kaba altı adet buz parçası konuluyor ve sıcaklıkları ölçülüyor. Buzlar oda sıcaklığına bırakılıp ölçümler yapılarak buzlar için aşağıdaki tablo bize oluşturuluyor. Bu deney sonucunda ifadelerden hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Buzun kütlesi arttıkça erime sıcaklığı artmıştır diyor. Hayır, erime sıcaklığı kütleye bağlı değil. Tabloda da zaten bu bize gösterilmiş. Bu yanlış. Buzun kütlesi arttıkça erime süresi artmıştır. Bakın birinci kapta dört dakikada erimiş, ikinci kapta sekiz dakikada erimiş. Doğru. Buzların başlangıç sıcaklığı eksi iki santigrat derece olsaydı erime süreleri daha kısa olurdu. Şimdi burada başlangıçta eksi sekiz santigrat derecede. Eksi iki olsaydı buradaki erime sıcaklığına, yani sıfıra daha çabuk ulaşacaktı. Dolayısıyla sürede kısalırdı. O zaman iki ve üç C şıkkı. Aşağıda verilen tabloda bazı saf sıvıların kaynama sıcaklıkları bize verilmiş. Öğrenciler bu sıvılarla ilgili aşağıdaki yorumları yapmıştır. Buna göre hangi öğrencilerin yorumları doğrudur diye bana soruyor. Sıvılar seksen beş santigrat dereceye kadar ısıtılırsa sadece iki sıvı kaynar. Bakalım, kaynamaz, kaynamaz, kaynamaz. Evet, kaynar. Kaynamaz. Evet, iki tane sıvı etil alkol ve aseton kaynar. Bu doğru.
Civanın kaynama sıcaklığında su, etil alkol ve aseton gaz haldedir diyor. Civanın kaynama sıcaklığını bulalım. üç yüz elli yedi dereceymiş. O zaman bakıyorum su yüzde kaynadı bile. Etil alkol yetmiş sekizde kaynadı bile. Aseton elli altıda kaynadı bile. Diğerlerinin daha kaynama sıcaklığına ulaşamadım ben. O zaman bu da doğru. Derya, aseton miktarı iki katına çıkarılırsa kaynama sıcaklığı suyun kaynama sıcaklığından büyük olur diyor. Bakın madde miktarını değiştirdiğinde sen maddenin kaynama sıcaklığını değiştiremezsin. Çünkü kaynama sıcaklığı madde miktarına bağlı değildir. Bir bardak su da yüz derecede kaynar, bir kova su da yüz derecede kaynar. Sadece kaynatmak için geçen süre, verdiğin ısı miktarı değişir. Gitti. Sıvı demirin kaynama sıcaklığında bakır sıvı haldedir. Sıvı demirin kaynama sıcaklığı iki bin yedi yüz elli. Bu iki bin altı yüz elli yedi derecede zaten kaynama sıcaklığında olduğu için bu tamamen buhar haline, yani gaz haline geçmiş. Dolayısıyla bu ifade de yanlış, sıvı değil gaz haldedir. O zaman Ali ile Canan'ın doğru, A şıkkı. Öykü yağda düz ve buruşturulmuş alüminyum folyo kullanarak yaptığı etkinlikte düz alüminyum folyoda kendisini net olarak gözlemleyebilmiş. Buruşturulmuş alüminyum folyoda ise net olarak gözlemleyememiştir. Bakalım verilen durumla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi buruşturulmuş alüminyum folyo pürüzlü yüzey olup ışığı dağınık yansıtmıştır. Doğru. Dağınık bir yansıma gerçekleşiyor burada. Düz alüminyum folyo az pürüzlü yüzeye örnek verilebilir. Doğru. Örnek verebiliriz. Düz alüminyum folyoda görüntüsü daha net olarak gözlemlenmesinin nedeni ışığın düzgün yansımasıdır. Evet, burada ışığın düzgün yansıması sayesinde daha net bir görüntü elde ediliyor. Cevap D. Metehan yaptığı etkinlikte eşit uzunlukta düz ve eğri hortumlar kullanarak özdeş el fenerleriyle ışığı gözlemlemek istemiş. Yapılan bu etkinlikle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. El fenerine düz hortumla bakıldığında fenerin ışığı gözlemlenmiştir. Evet, burada ışığın doğrusal yayılması sayesinde biz bunu gözlemleyebiliyoruz. Çünkü burada okla da bunu bana belirtmiş. El fenerine eğri hortumla bakıldığında fenerin ışığı gözlemlenememiş. Bakın burada fenerin ışığını okla gösteriyor bize ama burada bu gözlemlenemez. Çünkü ışık doğrusal bir şekilde yayılır. Gitti. Gerçekleştirilen etkinlikte ışığın doğrusal yolla yayıldığı sonucuna ulaşılabilir. Evet, yukarıdaki oktan da ben bunu çıkartabilirim. O zaman bir ve üç C oldu cevap. Aşağıda aynı maddeden yapılmış metal küre, halka ve ipin bulunduğu bir düzenek hazırlanmış. Hazırlanan bu düzenekte metal kürenin metal halkadan geçip geçemeyeceği ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Deneyin başında da metal topun metal halkadan zorlukla geçebildiğini bana söylemiş. Metal küre ısıtılıp metal halka soğutulursa metal küre halkadan geçemez. Şimdi zorlukla geçiyordu. Sen metal küreyi ısıttın, bu genleşti. Metal halkayı soğuttun, büzüştü. Geçmesinin imkanı yok. O zaman bu doğru. Metal küre soğutulup metal halka ısıtılırsa metal küre halkadan geçebilir. Evet, sen yolu genişletmiş oluyorsun. Doğru.
Metal küre ve metal halka soğutulursa metal küre halkadan geçebilir. Şimdi ilk durumda e, bu zorlukla geçebiliyordu zaten. Bu metal küre ile halka aynı maddeden yapıldıkları için e, dolayısıyla bunların büzüşme miktarları da aynı olacak. Ve aynı şekilde gene zorlukla ben bunu aşağı tarafa geçirebilirim. Bu da doğru. O zaman üç ifade de doğru. Aşağıdaki tabloda verilen ifadelerin ısı ve sıcaklık kavramlarından hangisine ait olduğunu işaretleyecekmişiz. Buna göre tablo hangisinde hatasız olur diyor. Bir enerji türüdür ısı. Birimi Celsius derecedir sıcaklık. Termometre ile ölçülür sıcaklık. Birimi jül veya kaloridir ısı. O zaman bunu bana hangisi veriyor? B şıkkı. Özdeş oyuncak arabalar şekilde verilen eğik düzlemlerde X, Y ve Z noktalarından birinde duran kutulara çarpıp bu kutuları T noktasında durduruyormuş. Buna göre bize başlangıçta bu kutuların X, Y ve Z noktalarından hangisinde olduğu soruluyor. Hemen bakalım. Şimdi burada sürtünmenin en az olduğu cam yüzeydir. Demek ki burada kutu en çok hareket etmiş. Demek ki başlangıçta kutu en yakında olması gerekiyor. Yani burada X diyebilirim ben. Burada sürtünmenin en fazla olduğu halı zemin. Halı zeminde en az hareket etmesi gerekiyor. O zaman başlangıçta kutu Z noktasındadır. En kısa hareketi burada gerçekleştirir. Asfalt bu ikisinin arasındadır sürtünme kuvveti. E, dolayısıyla ben kalkıp burada asfalt zeminde de Y de diyebilirim. Hemen bakalım sıraladığımızda birinci düzenek Y olacak, ikinci düzenek X olacak, üçüncü düzenek Z, yani C şıkkı. Öğretmen ışın yansıması ile ilgili lazer, yansıtıcı yüzey ve açı ölçer ve ahşap plaka kullanarak aşağıdaki düzeneği oluşturuyor. Düzenekte gelen ışının yansıtıcı yüzey ile yaptığı açı kırk derece olarak ölçülüyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Yani şurası kırk dereceymiş yüzeyle yaptığı açı. O zaman A açısı elli derecedir, doğru. Çünkü şurası doksan derece, doksana tamamlıyoruz. Bu ifade doğru. B açısı, yani şuradaki açı buradaki açıyla eşittir. Bu da kırk derecedir, doğru. A ve B açılarının toplamı bu elli. Bunu da kırk dedik. Toplamı doksandır. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Denemede emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.